Selamünaleyküm Mehmet abi.
Ulan Murat komiser. Şimdi anlayacağız senin kertenkele olup olmadığını. Semih'e bir girişeyim de elimden almazsa kesin kertenkeledir. Orti, telefonu cebine koy.
Heh. Ne oldu lan?
Kusura bakma olur mu?
Ne diyorsun lan?
Vur. Bir tane de benim için vur çakal Semih. Az şerefsizlik yapmadı bana. Vur koçum, vur.
Ya, Murat komiserim. <laughs> Ya bu delirdi, bir şey oldu buna. Bu beni öldürüyor, kurtarıyor.
Vay kardeşim, demek kertenkele sendin ha.
Ulan manyak. Ulan ben kertenkele falan değilim, delirme, senin kafa var ya. İyice bir ay oldu ha.
Ben seni doktora götüreceğim, tamam tamam. Gel, gel. Sakin. Dirsek mi geldi kafana? Ah kıyamam, gel. Vay vay vay. Artık hiç şüphe kalmadı. Sen kertenkelesin. Kardeşim de Kara Kemal'den hiç haz etmezdi. Vay be. Kardeşim yaşıyor biliyordum. O değil de hangi torna tesviye atölyesinde düzelttin? Kaportanın güzelliğine bak be. Hem polis olmuşsun hem John Travolta. Yürü be kardeşim. Ulan tamam da, tamam da. Bana niye söylemiyorsun lan bunu ha? Bana niye söylemiyorsun? Ben Şevket'im lan, kardeşinim ben senin, terbiyesiz. Kardeşim! Oğlum! Ulan sırtım. Ah, Oğlum biliyordum ben senin kertenkele olduğunu.
Oğlum bıraksana beni. Manyak mısın oğlum sen? Ha? Ne kertenkelesi? Bas git.
Oğlum bana ayak yapma lan. Kertenkele olduğunu biliyorum. Kaportayı düzeltmişsin, modifiye rektifiye yapmışsın. Tamam, çok da yakışıklı olmuşsun. Niye saklıyorsun lan?
Şevket, sen neyin kafasındasın? Kafanı bir yere mi çarptın sen?
Bak hala ayak yapıyor, hala ayak yapıyor. Şevket'im ben. Şevket, Şevket kardeşim bak. Şevket hatırladın mı ha? Hatırladın mı kardeşin Şevket? Oğlum bizim bizden başka kimimiz var lan? Niye saklıyorsun? Çok özledim lan ben seni.
Bana bak Şevket. Bir daha bana kertenkele dersen içeri atarım seni. Başımın belası. Yürü.
Ulan ikide bir yürü diyorsun, bas git diyorsun, kendin gidiyorsun. Kertenkelesin işte, o da böyle saçmalardı. Oğlum senin kertenkele olduğunu ispatlamazsan bana da Şevket demesinler lan.